Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yapı Kredi Bankası finansal duran varlık satışı haberiyle ilgili bilgilendirmek istiyordum sizlere. Yapı Kredi Koray Gayrimenkul Yatırım AŞ'deki hisseleri satışı hakkında bir bildirim yayınladı. Haberin açıklamasında bankamız Yönetim Kurulu'nun 24 Şubat 2021 tarihi itibariyle bankamızın Yapı Kredi Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı borsada VAKYO ısın koduyla bulunan sermayesinin sahip olduğu ve VAKYO sermayesinin %30.45'ine tekabül eden 12 milyon 179 bin 872 TL nominal değerli 10 milyon 404 bin A grubu, 1 milyon 775 bin 872 adet B grubu payı Koray Gayrimenkul ve Yatırım AŞ'ye 18 milyon 270 bin TL'si devir aşamasında peşin ve 11 milyon 875 bin 500 TL'si de VAKYO'nun sahip olduğu Göktürk arsasının üzerindeki inşaat ruhsatının alınması veya taşınmazın satılmasını takiben 90 gün içinde tahsil edilmek üzere toplam 30 milyon 145 bin 500 TL bedelle satılmasına, satış işlemine ilişkin Koray Gayrimenkul ve Yatırım AŞ ile pay devir sözleşmesi imzalanmasına, pay devrinin gerekli yasal izinlerinin alınması müteakip gerçekleştirmesine karar vermiş. Satış bedelinin ikinci taksiti için payların devre aşamasında gayri kabuli rüçü senet alınacak olup, bu taksit için belirlenen tutarla ilgili taşınmaz için en son açıklanan değerleme raporu belirlenen rayiç bedelinin %30.45'ine esas alınarak uyarlamaya tabi tutulacağını bildirdi şirket. Devir işlemi başta SPK ve Rekabet Kurulu onayın alınması için VAKYO Genel Kurulu'nun şirketin ünvan değişikliğinin onaylanması koşulları olmak üzere belirli kapanış koşullarına tabi tutulmuş. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı olmasını diliyorum iki firma için de. Siz değerli yatırımcılara da hayırlı olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.